Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon Playground ikiz kardeşler laboratuvardan kaçıyorlar. Bakalım nasıl bir laboratuvar burası, onu göreceğiz. Haydi başlayalım. Kardeşim biz nereye geldik ya, burası çok ilginç değil mi? Aynen valla biz nereye geldik? Valla ben de hiç bilmiyorum ya. Tek istediğim burada kutu var. Neyse biraz daha bakalım en iyisi. Merhaba gençler. Yoksa bu test tanıdık mı geliyor? Bugün laboratuvara geldim. Adamın elinde silah olduğunu da belli etmiş oldum. Silahtan çok korkarım. Neyse. Şimdi karşıdaki kapsülü görüyor musunuz?
Yok.
Evet görüyoruz. O kapsülü kırıp içinden bir şey çalmanız lazım. Ya içinde bir şey yoksa? Yoksa yoktur. Değil mi?
Aynen, aynen.
Bence de öyledir. Yoksa yoktur. Neyse iyi eğlenceler. Bu arada üç tane bot hakkınız var. Neyse şu an botu çağıralım bari. Zit. Lan bu neydi? Çok ilginçti. Neyse botu koydum.
Merhaba efendim, ben Bot. Benden ne istersiniz?
Valla bot şuradaki yeşil olan şey yürür müsün?
Tabii ki de. Oo, yardım edin.
Aa, bot geberdi. Burası çok korkunç.
Aynen, aynen.
Ee, bence de. Haydi süreniz daralıyor, yoksa kapıyı kıracağım. Hmm, tamam o zaman kapıyı kilitleyelim. Haklısın ama karşıdaki kapsüle ulaşmamız gerekiyor. O sırada kapsül. İçimde bir şey yok ki, bunlar neler saçmalıyorlar. Neyse şu robotu bari bağlamakla kullanalım. Hemen şöyle yapalım. Bağladık. Bir de bir tane bir ipim vardı. Ama ayağı değiyor. Neyse diğer kütüğü getirin. Bu muydu? Neyse bunu bari boş harcamamak için yan bir şekilde koyalım.
Tamam. Başka kütük var mı? Bunu da atlaya atlarız. Şöyle kolaylık olsun diye. Eh, doğru ya. Buradan olmaz. Hemen şuraya bağlayacağım. Robota da bağlayalım. Hemen şu tepeye de bağlayalım. Aha oldu. Hiçbir bir şey olmayacaktır artık buna. Diğer. Bak bak bak, kapıdaki eşyaları kullanıyorlar. İçeri gireceğimden farklı bile değil. <laughs> Aga bu adamlar girmesin. Vallahi girecekler gibi görünüyor. Aa, ne yaptım ben? Hayır. Ne yaptın ya kanka? Neyse bilmiyordum. Bari şunu atlayarak koyarız. Tamam. Bağladım. Şu an senin yüzünden olanlara bak. Adamımızı bari şöyle bağlayalım. Neyse. Bu çok üzücü. Haydi diğer kütüğü de koyalım. Ama bak dikkat edin. Şuraya koyduk mu? Tamamdır bu iş. Şimdi bunları koymamış yapmadan içeri geçmeliyiz. Ben güvenlik yapayım. Tamamdır. Benim bir tane sopam vardı. Vereyim sana. İşte. Arkana koydum, alırsın artık. Ben alayım. Ben kapıda güvenlik yapacağım. Neyse. Ben de şöyle gitmeye başlayayım kısa kısa. Yalnız sadece iki tane botumuz kaldı, haberiniz olsun. Bir dakika. Ee, burada çıkış mı var? Yokmuş. Ah. Ah, ayağım kaydı. Ayağım, ayağım. Aa, ayağım kayacak. Ayağım. Hayır, hayır, hayır. Oh, oh. Ne yapmam lazım? Kardeşim, yardım et. Ah. Çok ucuz atlattım. Ah. Hop, ah. Hop, ah. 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 Atladım. Ayağa kayar ve düşer. Aa, yardım edin. Hayır kardeşim, olamaz. Ben de yapabilirim ona. Dım dım tiş. Dı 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 dı. Aha geldim. Bir dakika, kapsülün üstü kapalı. Sen güvenlilik yapıyorsun değil mi? Evet, ben güvenlilik yapıyorum. Bu bir baskındır ulan. Düşman girdi. O, sanırım hazırlıksız yakalandı.
Tabii efendim.
Aynen öyle kardeşim. Aa, yardım edin. Uh.
Eh, git buradan. Ah kanım gel, gel. Eh. Sen de gel buraya. Ben de biraz aldım. Hayır, alamayacaksın benden hiçbir şey. Ah, sen ilk önce o silahı bırak. Hop. Oh. Ah. Yanlış yere sıktın küçük haylaz. Diyerek el, elindeki silahı düşürür. Ah. Silahım düştü. Olamaz. Ne yapacağım ben? Yumrukla savaşacaksın. Başka bir şeyim yok ki. Söylediğimi yap. Aa, elim koptu. Al. Ah, Ah, elim de kırıldı. Bu elim de kırıldı. Ne yapacağım? Artık sıra bende küçük haylaz. Bunun tadına bak. Aa! Ay. Ah, düştüm. Bunun tadına bak. Hemen sana bunu vuracağım. Ah. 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 Güçsüz olabilirim ama kardeşlerim için her şeyi yaparım. Elimi bile feda ederim. Al sana. Kardeşlerim için her şeyi yaparım. Uf, ah. Git buraya seni küçük haylaz. Al sana. Ah. Ay, ayağım kırıldı. Ah. Ah, İn şuradan. Ah, ver onu. Ah, uçuyorum. Ah. Ay, düştüm. Ah, yardım edin. Bittin seni küçük haylaz. Ah, kardeşlerim için her şeyi yaparım. Ah, ah, ah. Acıdı bu. Ah, ha, ayağa kalkamıyorum. Kalkamıyorum. Ayağa kalkamıyorum.
Hedef tespit edildi. Kaçmaya çalışan bir tane asker.
Hayır, ben kaçmaya çalışmıyorum. Lütfen bana inan.
Hayır, sen kaçmaya çalışıyorsun.
Hayır. Olamaz.
Benim de artık şarjım bitmek üzere.
Yaşasın. Artık şunu açabilirim. Ih, ama nasıl yapacağım? Ayağım yaralanabilir. En iyisi kolumla açmak. Haydi. Ah, ah, ah. Biraz sertmiş. Ne? Bunun içinde bir şey yok mu? Oh, sanırım makasla bir şey çalacağım. Ah, hemen, eh, hemen alalım şunu. Ay, ben bunu istemiyordum. Şunu istiyorum. Hayır, seni istemiyorum. Aha, işte burada. Hayır, hayır.
Dın dın dın. Aha, geri geldim. Sanırım bana iyilik yaptılar.
Oyundan.
Al bakalım. Şimdi bir şey yapmam gerek. Geri dönmem gerek. Acaba bizim çocuğumuza ne oldu? Umarım kötü bir şey olmamıştır. Ah. Ah. Geliyorum. Aa, ne oldu sana? Sana ne oldu? Dur, onu ben uyandıracağım. Kardeşim. Kardeşim uyansana. Şaka sırası değil. Şakanın sırası değil dedim sana. Uyan. Uyansana. Aa. Ayağım bir yerimi kırdım. Neyse şu şu kardeşi de top havuzu yerine atalım. Ah, attım. Ve kardeşi de geberir. Kardeşlerim için her şeyi yaparım. Ah, iğnem vardı. Ah. Olmuyor. Olmuyor. Ah. Ah. Abi, abi. Aa, canavar geldi. Aa, neyse şu canavardan da kurtulduk. Neyse. Tıkladım. O sırada nükleer bomba düşer. Ding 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 ding. Hayır, hayır, hayır. Aa, çok yer yer sarsıldı. Aa, düşüyoruz. Düşüyoruz. Kafamız. Aa. Olayı burnum kanamadan bile geçiririm. Bakalım şimdi geçirebilecek misin? Hayır. Bana ne yaptınız? Olamaz. Hayır. Aa, yardım edin.
Kafan yok olmazsa güzel olur.
Ve burada video biter. Abone olursanız sevinirim. Video burada biter.